Sürdürülebilir Su Arıtma Projesi Ters Ozmoz'un tanıtım programına ve açılışına hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Son derece önemli bir çevreci adımı paylaşmak üzere bir araya geldik.
Temiz su ihtiyacı olan her bölge için sürdürülebilir çözümler sunmaya baş koyduğumuz bu yolculuğun ilk adımına hepiniz tekrar hoş geldiniz. Herkese hayırlı uğurlu olsun.
Bodrum Belediyesi İklim Değişikliği ve Sıfır Atık Müdürlüğü olarak çalışmalarımızda her zaman doğayı yalnızca korumak değil, aynı zamanda akılcı ve sürdürülebilir bir biçimde kullanmak zorunda olduğumuzun bilinciyle hareket ediyoruz.
Bugün burada Bodrum'un geleceği açısından son derece önemli, Muğla'nın ve ülkemizin geleceği açısından son derece önemli olan su sorununa yerelden bulmuş olduğumuz çözümü sizlere tanıtmak, kamuoyuyla paylaşmak ve açılışını gerçekleştirmek için buradayız. Heyecanlıyız, mutluyuz, gururluyuz. Sorunun değil çözümün bir parçası olmak için hem Bodrum Belediyesi hem Muğla Büyükşehir Belediyesi özverili çalışmalarına devam etmektedir. Bizler de vatandaşımızın yaşamış olduğu su sıkıntısına yerelden çözüm üretebilmek adına bu sistemi bir Ar-Ge çalışmasını hayata geçirmeyi uygun gördük. Son derece verimli ve tamamen tam bağımsız bir şekilde, yani tamamen yenilenebilir enerji kaynaklarıyla, güneş panelleriyle ve rüzgar enerjisiyle çalıştığını sizlere belirtmek isterim. Türkiye'de ve dünyada ilk olan bu teknoloji inşallah yarınlarımızın su ihtiyacına en iyi şekilde cevap verecek ve bizlerin temiz suya olan ihtiyacını denizden yenilenebilir enerjiyle karşılamasına olanak sağlayacaktır.
Buraya bir, bir tank koyduk. Buradan da elli metre açıya, toplamda da seksen metre kıyına kıyısına uzağa gönderiyoruz.
Uzağa. Yağmurlama şeklinde derinde şey yapıyor.
Yağmurlama şeklinde videolarını sizle paylaşacağım.
Evet. Tamam.
Bunlar anında bir şey gördüğü zaman sistemi kapatıyor.
İçine falan da içi de çok
Aldım ben.